Evet, kıymetli basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, gerek vatandaşlarımızdan bize ulaşan bir takım notlar ve konular, gerekse de bizim gündem taramamızda tespit ettiğimiz bazı hususlara ilişkin görüşlerimi açıklamak üzere huzurunuzdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milli Eğitim, Sağlık, Aile Bakanlığı'nın ilgi alanına girilen konular, keza bu hafta sonu Batman Petrolspor'un İnegöl'de yaşadığı kabul edilemez olaylarla ilgili görüş bildireceğim ama öncesinde bir araştırma raporunun yayınladığı bir araştırma kuruluşunun yayınladığı bir raporda geçen bir veriyle başlamak istiyorum. Pew Research Center tarafından yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de insanların birbirine olan güven oranı %14 oranında tespit edilmiş ve bu sıralamada Türkiye listenin sonuncu sırasına yerleşmiş. Listenin başında %83 güven oranı ile İsveç var. Aslında bu bize çok şey anlatıyor. Kurumlara güvenin yerlerde süründüğü, insanların yargıdan, adaletten, diyanetten, neredeyse hizmet veren bütün kurumlardan müşteki olduğu bir yerde birbirine de güvenemediğini tespit etmek, Türkiye'nin toplum sağlığı, toplumun ruh sağlığı açısından çok vahim bir tabloya işaret ediyor. Ve bu aynı zamanda listenin tamamına baktığımızda bir ülkedeki hukuk, adalet, özgürlükler ve ekonomik gelişmişlikle birbirine bağlı bir parametre olarak gözüküyor. Yani bir ülkede hukuk ve adalet varsa, insanlar ekonomik olarak müreffehse, özgürse ve mutluysa birbirine olan güven de artıyor. Ama bunların zayıfladığı ya da ortadan kalktığı ülkelerde de bu güven azalıyor ve bugün bu ölçümlemeye göre Türkiye'de insanların %84'ü bir başka insanı güvenilmez buluyor. Her gün Gündüz Kuşağı programında doğrudan İletişim Başkanlığı'nın koordine ettiği kanallarda hangi ahlaka, adaba, insanlığa aykırı fiillerin hangi kişiler arasında yaşandığına dair saatlerce değil, günlerce değil, haftalarca yayın yapılan bir ortamda insanlar birbirine nasıl güvenebilir? İnsanların çok kolay zenginleştiği, insanların mal varlıklarına idari tedbirler veyahut da yargısal operasyonlarla el konulduğu bir yerde insanlar birbirine nasıl güvenebilir?
Uyuşturucunun alıp başını gittiği, uyuşturucuya erişimin sokak başlarında, köşe başlarında, ilkokul seviyesinde düştüğü bir ülkede insanlar birbirine nasıl güvenebilir? Kadına karşı şiddetin en çok cezasızlık politikalarından beslendiği ve bir savcının adliyede başka bir kadın hakime silahlı saldırı yapabildiği bir ülkede insanlar birbirine nasıl güvenebilir? Bir kısım esnafın enflasyonu fırsat bilerek özellikle hizmet sektöründe akla ziyan şekilde fiyatları artırdığı ve rakamlarla oynadığı bir ülkede insanlar birbirine nasıl güvenebilir? Din, iman, vatan, milliyetçilik adına mangalda kül bırakmayanların kanında kokain çıkan bir ülkede insanlar birbirine nasıl güvenebilir? Bu örnekler arttırılabilir ama en son Cumhurbaşkanımızın oğlu Sayın Bilal Erdoğan'ın bir ifadesi oldu. Dindar insan tekrar güvenilir insandır imajını elde etmemiz lazım, kazanmamız lazım diyor. Bir şey yeniden kazanılıyorsa, Bilal Bey'in ifadesindeki kelime o, yeniden kazanmamız lazım. O zaman kaybedilmiş bir durumdan bahsediyoruz. Peki bu ülkeyi 22 yıl yönettikten sonra dindar insanla ilgili oluşan bu itibar kaybının nasıl olduğunu Bilal Bey insanlara vaaz etmeden önce Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşması gerekmez mi? Bu ülkede neler yaşandı ki dindar insan itibar kaybına uğradı? Yine Sayın Bilal Erdoğan'ın yönetiminde bulunduğu İbni Haldun Üniversitesi'nin yapmış olduğu rakamlarla dindarlık araştırmasına göre AK Parti iktidara gelinceye kadar bu ülkede eğitim alanlar ve doğanların Allah'a inancı ve dini ritüellerle bağı oldukça kuvvetliyken AK Parti döneminde doğanların ve eğitim alanların Allah'a olan inancı ve dini değerlerle, oruç, ibadet, başörtüsü gibi dini pratiklerle olan bağının ise çok zayıf olduğu tespit ediliyor. Biz bu çürüme halini, bu çöküş halini 22 yıllık iktidarın hiç sorumluluğu yokmuş gibi mi konuşacağız? Burada bahis ve kumara devlet eliyle izin veriliyorken şu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünde bir kumar ve bahis firmasının reklamı geçen yıl 23 Nisan'da gencecik çocukların bedeni üzerinden giydiği formalar üzerinden yapılıyorken biz bu itibar kaybını nerede arayacağız? Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın ailesi tarafından yönetilen ve idare edilen televizyon kanallarında, ATV'de her gün yayınlanan ahlaka, vicdana, insanın taşıdığı bütün değerlere aykırı fiilleri günlerce ekrandan boyca eden yayınlar varken biz bu itibar kaybını nerede arayacağız? Siyaset yoluyla bir gecede zenginleşenler, bir gecede fakirleşenler varken biz bu itibar kaybını nerede arayacağız ve bunda bu iktidarın sorumluluğu yokmuş gibi davranacağız. Kıymetli izleyenlerimiz, sayın basın mensupları, bu hafta milli eğitimdeki birçok parametre çarpıcı bir şekilde bir kere daha kendini bize hatırlattı. İlk açıklanan veri Kredi Yurtlar Kurumu'nun ödediği burslar oldu. Daha doğrusu krediler oldu. Bunlar biliyorsunuz geri ödemeli. Lisans öğrencilerine 4.000 lira burs verildi. Daha önce de sorduk, bir daha soruyoruz. Bu öğrenci 4.000 liraya her gün bir kahve içebilir mi? Hayır. Okul kantininde her gün bir tost yiyip yanında bir çay içebilir mi? Bunun da cevabı hayır. Mersin'de yaşıyorsa her gün bir tantuni yiyebilir mi? Hayır. İstanbul'da ya da Ankara'da yaşıyorsa her gün bırakınız et döneri bir tavuk döneri yiyebilir mi? Bunun da cevabı hayır. Peki bu çocuklar sadece karınlarını doyurmak, bir çay bir kahve içmekten müteşekkil bir hayat mı sürecekler? Bu çocuklar bir kitap satın almayacaklar mı? Bir sinema filmi izlemeyecekler mi? Bir konsere gitmeyecekler mi? Bugün hangi konserin bilet fiyatı 750 liradan 1000 liradan ucuzdur acaba? Bu çocuklar bu parayla ne yapacaklar? Ve bu paranın bu asgari ücrete oranı, bu paranın değişik parametrelerle değerine baktığımızda satın alma gücünün en zayıf olduğu kredi miktarı olduğunu söylemek herhalde mümkün olacaktır. Milli eğitimdeki bir başka sorun, ücretli öğretmenler için açıklanan maaş miktarının açlık sınırının altında olduğu gerçeğidir. Hoş asgari ücret de açlık sınırının altında. Hoş en düşük emekli maaşı da lütfedilen 1000 liralık ilave artışa rağmen 20 bin lira olarak açlık sınırının çok altında. Ama gencecik öğretmenler hayalleri olan fakültelerden mezun olup hayalleri olan öğretmenliği yapmaya fırsat bulamadıkları gibi vermiş oldukları derslerin sigorta güvencesi olmadan ve adeta eğer bir büyük şehirde yaşıyorlarsa yol parasıyla okulda yiyeceği tost ve çay parasına dahi yetmeyen bir miktarda bu emeği ücretlendirmek hangi vicdana uygundur Allah aşkına?
Ara tatil yok, dönem tatili yok, resmi dini bayram yok. Bunların tamamında ücretler kesiliyor biliyorsunuz. Öğretmeni adeta saygı duyulan ve önünde ceket iliklenen bir kişi ve profilden çıkartıp karnı guruldayan ve öğrencinin dahi, velinin dahi çok kolay saldırabildiği bir profile çeken imajın bir parçası değil midir? Bu düşük ücretler, bu yoksulluğa mahkum eden sistem ve bu nitelikli ve kaliteli bir profilden uzaklaştıran ücret politikası. Bu öğretmenlerimiz atanamayan öğretmenler. Peki atanabilenlerin arasındaki yarış ne? Bakıyorsunuz, Milli Eğitim Akademisi için branş dağılımı açıklandı. Katiyetle mezun sayısına ve toplam ihtiyaç oranlarına münasip olmayan bir dağılım var. Din kültürü ve ahlak bilgisinde 762 kontenjan varken birçok kontenjan boş kalmış ve birçok kontenjandaki dağılım da oransal olarak hakkaniyetin gerisinde kalmıştır. Bir şeyi zannediyorum Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yanlış anlıyor. Çok sayıda din kültürü ve ahlak bilgisi atanarak öğrencilerin ahlakı, öğrencilerin dinle kurduğu bağ güçlendirilmez. Öğrenciler öğretmenine bakar, müdürüne bakar, cumhurbaşkanına bakar, milletvekiline bakar, bürokrata bakar, siyasetçiye bakar, ülkenin genel haline bakar ve din ve ahlakla kurduğu bağı buna göre tanımlar. Konuşmamın başında güven oranlarındaki düşüklüğün bu revizyonla, bu yaşanan değerler erozyonuyla bağını açıklamış idim. Hadi diyelim ki bir okulda ücretli olarak, tam ücretli olarak iş buldunuz. Bu bir özel okul olsun. Asgari ücretin altında ücretlere mahkum oluyorsunuz. Çok az özel okul öğretmenine bütün bordrolar incelenebilir. Asgari ücretin üstünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın, tabii ki asgari ücret bordrodan düzenleniyor da eline geçen para açısından söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği ücretin oransal olarak belli bir oranını ödüyor. Peki özel okullarda durum buyken özel okul ücretlerine bakıyoruz. Milyonlarca lira ücret alan okullar var. Bir boyutuyla bunun özel sektör olduğu kabul edilebilir ama katiyetle bu kendi haline bırakılabilecek bir alan değildir.
Özel okullar şehirlere göre, illere göre, kadrolarına göre ve verdikleri hizmetlere göre tasnif edilmeli ve mutlaka belirli aralıklar içerisinde ücretlendirme yapmak durumunda kalmalıdırlar. Yine özel okullarda geçmiş yıllarda yapılan bir düzenlemeyle ücret artışlarının enflasyona yakın bir oranda olması takip ediliyor. Yayınlanan bu yönde bir genelgede 2006-2027 ücret oranları için %30 ile 43 arasında bir sınır koyuyor. Ama biliyorsunuz üniversite okullar ücretleri için böyle bir sınır yok. Öğrenci yurtları için böyle bir sınır yok. Defalarca kez Milli Eğitim Bakanı'na çağrıda bulunduk, bir kere daha hatırlatıyoruz. Üniversiteler ve yurtlar için yapılacak bir düzenlemeyle özel okullar hakkındaki tavan ücretleriyle ücret artışlarının aralığına dair düzenleme üniversiteler ve yurtlar için de getirilmelidir diyoruz. Yine bağlantılı bir alanda yapılan bir düzenleme veyahut da çıkan kuvvetli haberlere göre özel gereksinim gösteren bireylerle ilgili eğitim alma hakkı 27 yaşıyla sınırlanmaktadır. Bu işi yapacak arkadaşlara hatırlatıyoruz. Bu tıpkı hayat boyu eğitim ve öğrenim gibi o çocuğun yaşamının bir parçasıdır. Eğer siz bu çocuğun bir eğitim aldıktan sonra normal bir hayata tamamen intibak edeceğini düşünüyorsanız o zaman 27 değil 18 yaşında kesin bunu, öyle değil mi? İlk orta lise eğitimi gibi, üniversite eğitimi gibi bir yerde kesin. Oysa siz biliyorsunuz ki özel gereksinimli bireylere verilen eğitim hem onun rehabilitasyonu, hem onun sosyalleşmesi, hem de onun ailesinin psikolojik sınırları açısından, yükü açısından önemli bir eğitimdir. Bu kararı almayı düşünen Milli Eğitim Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bir kez daha hatırlatıyoruz. Özel gereksinimi olan çocukların, gençlerin artık bu yaş itibariyle eğitim yaşı ile ilgili düzenlemeyi yapmadan önce lütfen ailelerin hangi şartlar altında bu eğitime ihtiyaç duyduğunu ve bunun hangi fonksiyonu gördüğünü göz önüne alarak bu görüşü, bu kararı gözden geçiriniz. Yine üniversitelerde son bir ayda birçok üniversite ama son haberler İzmir Ekonomi Üniversitesi hakkında 10 üniversitede en az 100 bin öğrenciyi ilgilendiren veri sızıntısı haberi var. Daha geçen gün burada bir yasal düzenlemede siber güvenlikle ilgili bu haberleri yapmak dahi bir suç olarak tasnif edildi. Oysa en güvenilir bulduğumuz e-devlet üzerinden gerçekleşen bu sızıntıların bir bütün olarak sistemde yarattığı tahribat ve güven erozyonu göz önüne alınmalı ve bu konularda üniversitelerin değil, Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'nun bir inceleme yaparak hem sorunların tespiti hem de sorumluların cezalandırılması gerekir. Bakınız, girişimde güvenden bahsettim. Toplumda birbirine güven çok düşük seviyede, sisteme güven de düşük seviyede. Girin internete, yazın ücretli tez yazımı. Yüzlerce duyuru göreceksiniz. Yüksek lisans tezi, doktor tezi. Tıpkı sanal bahis kumar gibi niye bununla mücadele edilmiyor? Gelin internete, bir Facebook sayfasında Cumhurbaşkanı'na hakaret cümlesi görün, o gece adam gözaltına alınıyor. Peki bu parayla tez yazma ve yazdırma rezaletinde niçin bunlarla mücadele edilmiyor? Daha önce ifade etmiştik. Girin internete, vizesiz hacı ilanlarını görüyorsunuz. Niçin bunların vatandaşları mağdur etmelerine müsaade ediliyor? Yani niye farklı Telegram gruplarında uyuşturucu, silah, parayla tez yazdırma, vizesiz hacca götürme gibi ilanları ben vatandaş olarak görüyorum ve bir basın bülteninin konusu yapıyorum da Emniyet Genel Müdürlüğü niye bunlarla yeteri kadar mücadele etmiyor? İşte bütün bunlar bir araya gelince o bahsettiğimiz güvensiz toplum fotoğrafıyla karşı karşıya geliyoruz. Tez yazdırma demişken emeğinizle büyük bir zaman vererek yüksek lisans ya da doktora tezinizi bitirdiğini kabul edelim. Ama bir üniversiteye girmek için herhangi bir rekabete açık yarışmaya giremiyorsunuz. Rektör hocalar birçok üniversitede maalesef rektör ve rektör yardımcılarının onlarca yakınından müteşekkil idari ve akademik kadro görüyoruz. Rektör hocaların sizin için ilan, daha doğrusu rekabete açık bir ilan yapması söz konusu değil. Adrese teslim ilanlar yine bu Aralık ayında bir takım kadroların da muhtemelen yıl sonunda yanmaması nedeniyle yüzlerce böyle örnek gördük. Milli Eğitim Bakanı ve YÖK Başkanı'na bu rezaleti bir kere daha hatırlatmış oluyoruz. Bize vatandaşlarımızın ilettiği sorunlar noktasında da birkaç sorunu değerlendirip Batman Petrolspor maçına geçeceğim.
Tıbbi sekreterler sağlıkçı sıfatını alamadıkları için bir takım imkanlardan faydalanmıyorlar. Buradan hem Sağlık Bakanı'na hem Hazine ve Maliye Bakanı'na aile sağlığı merkezlerinde çalışan tıbbi sekreterlerin işçi kadrosu olarak çalışmalarının yanında aile sağlığı merkezleri grup elemanları kapsamının dışında kalmalarıyla ilgili sorunun giderilmesi yönünde çağrıda bulunuyoruz. 2002 yılında çıkartılan torba yasa kapsamında aynı biriminde çalışan kamu dışı aile sağlığı çalışanları KPSS puanı olmadan kadro almıştır. Aile Bakanlığı'nın birçok sözleşmeli personeli yine KPSS puanı olmadan kadro almıştır. Biz tıbbi sekreterlerin de sağlıkçı kapsamına almaları ve yine belirli şartları taşımaları ve belirli yetenekleri ve eğitime haiz olmaları halinde emsallerinde olduğu gibi bu 2022'de ve 2017'de tanınan kadroya geçirme imkanından faydalanmalarını istiyoruz. Tıpkı ücretli öğretmenler gibi kamuda birçok yerde devlet memurlarının almış olduğu ücretlerin çok altında sosyal güvenlik hakları ve ücret politikalarıyla insanlar çalıştırılıyor. Biri de budur. Yine buradan Batman Belediye Başkanı Vali Sayın Ekrem Canalp aynı zamanda Batman Belediyesi Başkan Vekilidir. Bir uyuşmazlıkla sonuçlanmıştır DİSK ile yürütülen toplu iş sözleşmeleri. Yüksek Hakem Heyeti'nin vermiş olduğu rakamlara baktığımızda günlük yevmiyenin 1248 liraya, aylık ücretin ise 37.455 liraya tekabül ettiği görülmektedir. Brüt asgari ücret ise değişik devlet destekleriyle birlikte benzer çalışanlar açısından söylüyorum 40 bin liraya kadar çıkmaktadır. Dolayısıyla bugün itibariyle bu ücretlerin, brüt asgari ücretin ve yine değişik devlet kurumlarında çalışıp yan desteklerle birlikte ücret alan asgari ücretlinin çok daha altında rakamlar olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Batman Belediyesi çalışanlarına verilecek ücretin yoksulluk sınırı, açlık sınırı, çocuklarının eğitim durumu, Batman'daki en az ya da ortalama kira, 4 kişilik bir ailenin geçim imkanı gibi değişik parametrelerle değerlendirilerek insan onuruna yakışır bile diyemiyoruz ama insanı bir başkasına muhtaç etmeyecek bir rakam olarak belirlenmesi yönündeki talepleri Batman Belediye Başkan Vekili Sayın Ekrem Canalp'a iletmiş oluyoruz. Arkadaşlar, son gündem konusunu bu hafta sonu Batman Petrolspor'un İnegöl'de yaşadığı kabul edilemez olaylara ayırmak istiyorum.
Batman Petrolspor kendi grubunda lider olan, şampiyonluk iddiası olan bir takım. Şampiyonluk iddiası olan takımlara karşı birçok takımın da kendini ispat gayretiyle güçlü bir sportif performansla sahaya çıktığını biliyoruz. Bu motivasyonu da anlıyoruz. Ancak her bir anı Türkiye Futbol Federasyonu ve il ilçe emniyet müdürlükleri tarafından denetim altında bulunan stadyumlar içerisindeki bazı olayları kabul edilemez buluyoruz. Biliyorsunuz son 6 ayda birçok stadyumda başta Sayın Leyla Zana olmak üzere doğrudan ya da dolaylı bir şekilde açıkça küfür ve hakaret içeren veyahut da ima yoluyla bir takım taraftar hareketleriyle karşılaşmış idik. Son karşılaştığımız vaka İnegöl'de oldu. Bakın burada aynen sunuyorum. Bir bak tarihe, Türkiye baş kaldıranın sonu ne olmuş? Zannedersiniz ki Osmanlı'nın torunları Bizans'la maç yapıyor. Yahu arkadaş, buraya gelen Batman Petrolspor takımı. Batman Petrolspor bu ülkenin takımlarından biri. Oyuncuları da taraftarları da şehri de bu ülkenin vatandaşlarından biri. Bu ırkçı pankart 50 metre. Bu 50 metrelik pankartın bu stada girişine kim izin verdi? Buradan Bursa Valisi'ne sesleniyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na sesleniyorum. Bu pankartın hesabını vali soracak mı? Bu pankartın hesabını Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı soracak mı? Bakınız, bir videoyu da kısaca izletmek istiyorum, 40 saniyelik. Yayıncı kuruluşun bu pankartla ilgili söylemi.
Tribünlerdeki coşkuya bakın. Efsane maraton. Bir bak tarihe, Türkiye bak. Baş kaldıranın sonu ne olmuş? Bunu tekrar tekrar söylüyorum ki anlamlı mesaj çok manidar, anlayana çok anlamlı diyebiliriz bir kez daha.
Neresi anlamlı devam ediyor, neresi manidar?
Efsane maraton izledik.
Sen geri zekalı mısın sunucuya söylüyorum. Neyi anlatmaya çalışıyorsun? Bu çocuklar kimin çocukları? Bu taraftar kimin taraftarı? Bu takım kimin takımı? Bu vilayet hangi devletin vilayeti? Ayıp değil mi? Utanmıyor musunuz böyle bir şey yapmaya? Yayıncı kuruluşu RTÜK'e sesleniyorum. Bu ayrımcı, ötekileştirici dile hangi cezayı uygulayacaksınız? Bunu yapan sunucuya hangi men cezasını uygulayacaksınız? Bunu yapan yayıncı kuruluşa hangi cezayı uygulayacaksınız? Yoksa görmezden mi geleceksiniz? Kardeşliğimizi doğrudan dinamitleyen 50 metrelik bu pankartı, yayıncı kuruluşun bu terbiyesizliğini, bu saygısızlığını görmezden mi geleceksiniz? Ve bütün bunları yaptıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamının bir, beraber, eşit ve kardeş olduğunu nasıl iddia edeceksiniz?
Federasyon Başkanı, RTÜK Başkanı ve bu Bursa Valisi'ne bizzat bu çağrılarımı yineliyorum. Petrolspor Başkanı başta Sayın Hakan Toy olmak üzere Petrolsporlu bütün futbolcuların ve Batman Petrolspor'un ve dahi Batman Petrolsporlu taraftarının yanında olduğumuzu da bu vesileyle bir kere daha ifade ediyorum. Stadyumlarda yaşanan bu olaylar tesadüf değildir, kendiliğinden değildir. MİT Başkanı'na ve Emniyet Genel Müdürlerine istihbari olarak bu süreç içerisinde bu statlarda yaşanan bu olayların istihbari olarak, özel olarak cezalandırma, incelenmesi gerektiğini söylüyorum. Ve merak ediyorum, daha önce küfreden taraftarların kaç hakkında yargısal işlem yapıldı? Eğer o küfreden kişiler hakkında yargısal işlem yapılmış olsaydı bugün belki bu cesaretlere karşılaşmamış olacaktık diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.